8 senedir oturmaktayım. Aşağı ve yukarısı olmak kaydıyla belediyeye 3 tane dilekçe vermek vaziyetteyiz. Verdik. Ancak her ne sebepse bir adım atılmadı burada. Kışın çamur ve su, çamur ve çukurlar içerisinde, yazın da tozdan evler geçilmiyor. Gelin bakın, bütün evler her gün bir araba geçtiği zaman tozlar içerisinde. 3 tane belediyeye bundan evveliyatta da dilekçemizi verdik. Her gelen belediye başkanı oy zamanı geldi. Allah'a çok şükür dedi ki bir ay sonra, 2 ay sonra yapacağız. Hatta biz sitenin içerisinde toplantı da yaptık belediye başkan adaylarıyla. Ama her ne sebepse biz sesimizi kimseye duyuramadık 7 senedir. 7 senedir. Biz gerekecek ne varsa yapmaya hazırız. Yani mümkün mertebe bizim derdimize çare olsunlar. Çare olmadıktan sonra o zaman ne anlamı var belediye başkanının? Biz kendimiz de yaptırırız.
Sokağınızda kaç engelli vatandaş var?
Şu anda benim gördüğüm kadarıyla 5-6 tane var engelli. 8. Yani 8 tane bak, evet, 8 tane de abim de engelli var. Ama görünen şu ki yardımcı olan kimse yok.
9 yıl oldu. Yollarımız yapılmadı. Ricamız belediyede vergimizi veriyoruz, su elektriğimizi rahat rahat ödüyoruz. Ama biz de yazlıyız. Geldiğimiz zaman tozla, yağmurla komşuya gidemiyoruz yağmur yağdığı zaman. Sularımız, yollarımız su taşıyor. Belediyemizde ricamız, biz duyuyoruz borcu varmış falan ilk belediyelerde. Ama bu bizim sorunumuz değil. Belediyemize rica ediyoruz, yollarımızı istiyoruz. Bütün Yalı Mahallesi'nin hepsinin adına konuşuyorum. Bütün Yalı Mahallesi'nin adına konuşuyorum. Belediyemize rica ediyoruz. Ve belediyemize de hayırlı uğurlu olsun. İnşallah Karasu için hayırlı uğurlu olur belediyemiz için. İnşallah bir daha, daha, daha çok çok belediye başkanlığını yapar. Ama yollarımızı istiyoruz.
Ben bu durumlarda çok zorlanıyorum. Hiç yürüyemiyorum, şey yapamıyorum. Motosiklet alıyorum, motosiklet kırılıyor. Düştüm, ağzım burnum kan içinde oldu. Yani isimleri de gösterebilirim yani. Yağmur yağınca sular içinde yürüyemiyoruz, şey yapamıyoruz. Motosiklete bir çıkıyorum, motosiklet bir çıkıyorum, düşüyorum, şey yapıyorum. Yani her tarafı görüyorsunuz yani. Hep boşluk içinde yani. Boşluk içinde, çukur içinde. Yani yürümekte korkuyorum artık, korkuyor yani. Korkuyorum.
Karasu benim için çok önemli, çok değerli havası açısından da. Ama şu özellikle deniz kısmına bakan ve bu bölgede hiçbir çalışma yok. Altyapı çalışmasından dolayı galiba anladığım kadarıyla. Ama bu yolların bir an bir şekilde yapılması.
Hakikaten yani balkonumuza çıkamıyoruz, oturamıyoruz gerçekten.
Toz oluyor.
Toz oluyor. Ondan sonra sık sık camlarımızı bile açamıyoruz. Yani o kadar kötü bir durum ki. Bunun bir şekilde şey için, Karasu için yani. Çünkü aldığım bilgiye göre yaz ortasında 400-500 bin kişi geliyor buraya. Bir o kadar da sevk ediliyor galiba gelen çıkanın dışında da. Yani iyi bir hizmet bence Karasu'ya çok fayda verir. Hiçbir zaman eksi oraya böyle hizmet gidilmesin gibi, biz sanki bu memleketin vatandaşı değiliz gibi bir muamele görüyoruz. Biz buraya geldiğimizde katkı sunuyoruz Karasu'nun ekonomisine. O yüzden Karasu dışarıdan gelen misafirlerine bence sahip çıkmalı. Ciddi anlamda sahip çıkmalı. Artı şu altyapı, ondan sonra şu yani yol çalışması bitmeli ya. Ayıptır yani. Ben kendi tanıdıklarımı bile getiremiyorum. Kendi sokağım şey gibi, böyle yayla gibi sokağım.
Benim engelli bir oğlum var. Onun bisikletiyle beraber her gün Allah'ın günü tamire gidiyoruz. Çünkü kum, bataklık, düşüyor çocuklar. Bisikletler perişan. Ondan sonra hani biraz yürüyebilenler yürüyebiliyor, gene şey yapabiliyor. Yürüyemeyenler ya düşüyor ya da çamurda batıyor. Ondan sonra 10 senedir ben buradayım yani. Evet, memleketimizi seviyoruz, Karasuyumuzu da seviyoruz, çok seviyoruz ama şu sokağa bir kere bir hizmet gelmedi. 10 senedir. Bir zaman çamur, biraz kum döküyorlar, çekip gidiyorlar, bir daha yok. Hadi geleceğiz, geleceğiz, hadi yazın geleceğiz, yok kışın geleceğiz. Yazlıkçılar gitsinler bir arabalar, buralar boşalsın diyorlar. Gene olan bir şey yok. Yani biraz hizmet şu arada var en çok sorun. Mesela sen dışarı taraflarda şehrin içini yapıp da buraya sıra gelene kadar ağanın gönlü oluncaya kadar hizmetçinin canı çıkıyor. Yani biz burada bisikletlerimiz her gün masraftayız. Çocuklarımızı mecburen onların dediğini de yapmak zorunda. Bu çocuğun motoru patlıyor, perişan oluyor. Bunun bisikleti ikide bir de gidiyoruz, tamire veriyoruz. Yani ayaklarımız yani şimdi şeyler de mesela giderler belki şeydir ama içeriye fena koku basıyor, doğru dürüst yapılmamış.
Ben bu Avrola'nın sahibiyim. Ben bu motorla bu yolda gelip gidiyorum. Vallahi ben korkuda arabalara yanaşamıyorum. Bu çukurlardan dolayı arabalara yanaşamıyorum. İlla ki çukurlara giriyorum. Benim arka tekerler çıkıyor. İkide bir ben yaptırıyorum. Mağdurum yani. Biz elbise asamıyoruz. Elbiseleri asıyoruz. Elbiselerimiz hep çamur içinde. Bizim yapabileceğimiz bir şey yok burada. Yani biz yolumuzu yapmayı isteriz.